Hala, çok güzel olmuşsun.
Vallahi prensesler gibi olmuşsun canım kardeşim benim.
Teşekkür ederim.
Bence prenseslerden bile güzel olmuşsun. Gelinliğini ne zaman giyeceksin? Ben en çok gelinliğini merak ediyorum.
Düğünde giyeceğim. O zaman görürsün, tamam mı? E, Nurşah nerede?
Ee, ben bir gidip bakayım.
Ne anlamalıyım ben şimdi bu rüyadan?
Müsait misin?
Müsaitim.
Günaydın.
Günaydın.
Bugün yapacak çok işimiz var. Yani Hira, Nefes teyzem, herkes çok heyecanlı. O yüzden bir an önce şu işlerimizi bitirmemiz lazım.
Ben de öyle.
Nurşah bir şey mi oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Yo, uyku sersemiyim hala da ondan. İstersen sen çık, ben de hazırlanıp geliyorum.
Tamam.
Ali abicim.
Allah ikinizin de nikahını bereketli kılsın. Bereketini daim etsin. Allah ikinizi hayırda birleştirsin.
Amin. Amin inşallah.
Nihayet gelebildin.
Ee, abimle konuştum az önce. Birazdan evden çıkacakmış. Dosdoğru Hira'yı almaya geliyor.
Kimseyi kahvaltı etmeden bırakma. Sabah erkenden kalkıp o kadar peynirli börek yaptım.
E, teyzeciğim, Hira ile Orhun yalıda yapacaklar kahvaltılarını. Yani işte hazırlık falan yapılırken. O yüzden sen artık sadece bizi doyurmakla yetineceksin.
Ne demek o yetineceksin? Doyururum tabii ki ya.
Çok güzel olmuşsun Hira.
Teşekkür ederim.
Kim bilir gelinlikle ne kadar güzel olacaksın.
Ben çıkıyorum. Hira'yı alıp yalıya geçeceğim. Orada görüşürüz.
Ee, hanımefendi kuaförünüzü çağırmamı ister misiniz?
Şimdi değil. Odamda dinleneceğim.
Ee hadi damat beyle gelin hanıma bir alkış yok mu?
Ceylan ablamla Fatih abim gelmeyecek mi?
Geliyorlar birazdan bir tanem, yoldadırlar.
Dün gece sensiz çok zor geçti.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Nasıl hazır hissettin kendini?
İnsan sevince kalbi sevdiği insanla bir atıyor. Gözleri ondan başkasını görmüyor. Sadece o olabilir. Başkası olamaz diyor. Öyle anlıyor doğru insan olduğunu.
Biz de böyle değil miyiz?
Bu kadar güzel olman haksızlık. Gözlerimi senden alamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.